Mavi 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 mavi. Emin misin? Asla. Hayır. Kırmızı, sarı, yakın. Oyalanmayı bırak ve git. Yanlış bu. Sıra sende. Pis yaratık. Doğru olan Tripi Tropi ama bu seferlik göz yumacağım. Sen aptal ördek. Aynen öyle. Aferin.
Buralarda kılıçlarımdan birini düşürdüğüme eminim. Nerede?
Siparişi ver. Cappuccino. Bu yanlış. Renkleri karıştırdı. Hey, oradan hemen çık.
Rahat ol. Sadece esintinin tadını çıkarıyordum. Tamam, blokları yerleştirdim.
Tebrikler. Doğru bildin. Şimdi sıra sende. Ne oldu burada?
Kesinlikle hiçbir şey. Ben tamamen normalim. Sadece bloklarınızı buraya yerleştireyim.
Ortadakini yanlış yaptın. Oynamak istemiyorum. Tamam. Sana bu yeni botları vereceğim.
Yaşasın. Yeni botlar istiyorum.
Neden orada asılı duruyorsun?
Cappuccino suikastçısını gördüğümü sandım. Ama yanılmışım. İşte siparişiniz.
Doğru. Peki kombinasyonu daha hızlı tahmin edecek misin?
Ah, beğeni bırakmayan herkese yüz yıllık kötü şans dileyerek lanetleyeceğim.
Defol buradan. Çirkin kurbağa. Şimdi meydan okumayı yapıyorsun. Şansın yok. Çünkü bu matı biyomdaki bağlantıdan indirdim. Bu yüzden sırayı zaten biliyorum. Aa, kolay.